Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoşgeldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere bayatlamayan tuzlu bir kurabiye tarifi vermek istiyorum. Bunun için önceden yumuşamış, şöyle oda sıcaklığında yumuşamış iki yüz elli gram margarinim var. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı da boşalttım. İki tane yumurtam var hanımlar. Şöyle bir tanesinin sarısını şöyle alıyorum. Sarıyı ayırdım. Bir tatlı kaşığı şöyle toz şekerim var. Bir buçuk e, kahve kaşığı da tuzum var hanımlar. Şimdi sirke de kullanacağım. Bir buçuk, bakın bir buçuk yemek kaşığı da sirke kullandım. Şöyle bir hamuru önce, hatta şöyle bütün malzemeyi önce bir karıştırıyorum. Şimdi hanımlar unumu ilave edeceğim. Bir pakette kabartma tozu. Şimdi bütün malzemelerimi yoğuruyorum hanımlar.
Hanımlar şöyle hamurumu yoğurdum. Bakın ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Şimdi şöyle bir parça alıyorum hanımlar. Şöyle ceviz büyüklüğünde bir parçayı aldım. Şöyle şu şekilde yuvarlıyorum. İki ucunu bir araya getirdim ve şöyle iki defa büktüm. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye koydum hanımlar. Tekrar aynı şekilde önce yuvarladım, sonra şu şekilde iki ucunu bir araya getiriyorum. İki defa şu şekilde büküyorum hanımlar. Bütün tepsiyi bu şekilde yapalım hanımlar. Tekrar göstermeye devam edeyim. Hanımlar hamuruma şekli verdim. Şimdi yumurta sarısını süreceğiz. Yaklaşık bir buçuk tepsi çıktı hanımlar. Şöyle yumurta sarılarına sürüyorum. Şimdi hepsine sürmüyorum. Önce sürdüklerime şöyle susam gezdiriyorum yumurtaları kurumadan. Tekrar diğerlerine de aynı işlemi yapıyorum. Şimdi hanımlar hepsine yumurta sarısı sürüp susamlarını serptikten sonra yüz seksen derecede ısıtılmış fırına vereceğim. Evet hanımlar, kurabiyelerimiz pişti ve bakın çok da güzel oldu. Şimdi hanımlar bir tanesini bölerek sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bakın içi de çok güzel oldu.
E, yapın, inanın ki beğeneceğinize eminim. Sürekli yapacağınız bir tarif olacak. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.